كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu hafta yine maalesef şehitlerimiz var. Ruhları için buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin. <coughs> Adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Celle celaluke ya Rabbel alemin. Rabbim kabirlerini nurla doldursun. Bizleri şefaatlerine nail eylesin. Allah Celle Celaluhu memleketimize göz olanın gözünü çıkarsın. Amin. Şimdi evvela konuşmamız gereken birkaç bir şey var. İnşallah onları konuşacağız. Ondan sonra yine sohbetimize başlayacağız. Malumunuz üzere korona denen bir bela e, dünyayı şu anda kasıp kavuruyor. E, Türkiye'de de işler hiç iç açıcı değil. Şu anda en son rakamları vereceğiz inşallah. Toplam şu anda Türkiye'de yapılan test sayısı kırk yedi bin sekiz yüz yirmi üç. Türkiye'de olan vaka beş bin altı yüz doksan sekiz. Vefat eden kişi sayısı doksan iki. Yoğun bakımdaki hasta sayısı üç yüz kırk dört. İyileşen hasta sayısı kırk iki. Maalesef sayı katlanarak gidiyor. Yani iş iç açıcı değil. Biz maalesef buna rağmen yeterli tedbir almıyoruz. Hem bilim, hem ilim, hem manevi yönden tedbirlerimiz çok ama çok düşük seviyede. Allah muhafaza. Bakın şu anda hastalığın ilerleme boyutu çok acayip bir şekilde gidiyor. Yani şu anda Amerika dünyada bir numara oldu vaka sayısında. Yani şu anda Amerika'nın rakamlarını da okuyacağım. Şu anda Amerika'daki vaka sayısı seksen altı bin. Çin'i de İtalya'da geçti. Amerika'da kurtulan hasta sayısı yedi yüz elli üç. Amerika'da ölenlerin sayısı bin iki yüz. Bakın çok ciddi bir rakam. Amerika daha piyasada yoktu. Yani hastalık vardı ama bu kadar yüksek derecede Amerika'da yoktu. Ama maalesef öyle bir hastalık ki bu bir anda patlıyor. Biz de ülkemizin, memleketimizin bu hale gelmemesi için ne gerekiyorsa yapmamız lazım. Şu anda bizim yapmamız gerekeni, bakın bizim yapmamız gerekeni maalesef Amerikalılar yapıyor. Yani bugün Trump kalkıp da biz Türkler gibi yapacağız, onların yaptığı gibi yapacağız diyorsa bir bakıma doğru yoldayız ama kendimize baktığımız zaman bazı eksikliklerimiz var. Şimdi Newsweek adlı bir dergi var. Orada bir yazar. Newsweek dergisi. <clears throat> Adamın aynen yazısını aktarıyorum. İyi dinleyiniz. Bir salgın sırasında başka kimin hijyen ve karantina önerdiğini biliyor musunuz? bin üç yüz yıl önce İslam peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ölümcül hastalıklar konusunda uzman olmasa da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yine de Covid on dokuz gibi bir gelişmeyi önlemek, mücadele etmek için sağlam tavsiyelerle bulundu. Hazreti Muhammed dedi ki, bir ülkede veba salgını duyarsanız oraya girmeyin. Veba sizin bulunduğunuz yerde çıkarsa o yeri terk etmeyin. Ayrıca bulaşıcı hastalıkları olanlar sağlıklı olanlardan uzak tutulmalıdırlar dedi. Hazreti Muhammed insanları enfeksiyondan koruyacak hijyen uygulamalarına uymayı teşvik etti. Aşağıdaki hadisleri düşünün. Temizlik imanın bir parçasıdır. Bakın bunu Amerikalı bir yazar söylüyor. Amerikalı yazar hadis okuyor. Hadis. Devam ediyoruz. Uyandıktan sonra ellerinizi yıkayın. Uyurken ellerinizin nerelere hareket ettiğini bilmiyorsunuz. Yazının devamı var. Tamamını okumak istemedim. Dedim fazla e, zaman kaybı yapmadım. Ama buradan şunu anlamamız lazım. Şu anda Amerika Müslümanlar gibi yaşamaya çalışıyor. Müslümanların tedbirlerini almaya çalışıyor. Amerika temizliğin imandan olduğu hadisini duyup temizlik çalışmalarına başlamış. Bunu yapan bir Amerikalı. Şu anda Amerika'da işler iyiye gitmiyor. Süper güç denilen Amerika şu anda yıkılmak üzere. Şu anda Amerika'da seyyar morglar kurulmuş. Şu anda Amerika'da doktorların üzerine giyecek karantina elbisesi yok, kamuflaj yok. Çöp poşetlerini kendilerine üniforma olarak, kıyafet olarak bu korona denen melanetten korunmak için kendilerini çöp poşetleriyle sarmışlar. Amerika'da şu anda durum çok kritik. En büyük hastane gemilerini ülkeye geri çağırmışlar. Amerika'da işler sıkıntı. Amerika ama neye başvurdu? Bakın. Bugün Amerika'da senato yani parlamento açılışında Kur'an-ı Kerim okundu. Bildiğiniz daha oturumun başında Kur'an okundu. Kur'an Amerika'da. Bir numaralı İslam düşmanı. Ama bakıyorsunuz bugün yani bizdeki meclis gibi düşünün. Amerika'nın meclisinde <coughs> Kur'an ve sohbet. Daha sonra e, bir Müslüman mı e, gayrimüslim mi bilmiyorum, bir vatandaş çıktı kürsüden Fatiha suresini okudu. Amerika bugün bu halde. Biz kendimize bakalım. Biz surelerle, ayetlerle, hadislerle amel ediyor muyuz? Amerika'nın yaptığını biz yapıyor muyuz? Biz bugün ne haldeyiz? Dünya ne yapıyor? Biz ne yapıyoruz? <coughs> Ha, bu arada öksürükle alakalı açıklama yapayım. Sürekli YouTube'da yorumlar geliyor. Sen de öksürüyorsun, sen de korona mısın? Elhamdülillah sağlamız. Boğazımızda bir faranjit var. Atlatamadık. Allah selamet versin. Dua edin inşallah.
O sebeple korona falan değiliz yani. Ondan sonra bakın dünyada olan değişiklikleri anlatıyorum. Almanya'da ilk defa açıktan ezan okundu. İspanya'da beş yüz sene sonra ilk defa ezan okundu. İtalya'da Hristiyanlar sokakta namaz kılan Müslümanlara katılarak namaz kıldı. Elhamdülillah. Bakın kafirler Müslümanlar gibi amel yapmaya başladı. Niye? Onların da kafaya dank etti. Kurtuluşun, kurtuluşun Allah'tan geldiğini onlar da anladı. Ama bakıyoruz maalesef bugün bizim ülkede biz ne kadar dualarla, ne kadar ayetlerle, ne kadar hadislerle de hareket edelim diyorsak tabii ki tedbirimizi alacağız. Bu şart. Dezenfektan kullanacaksın, sabun kullanacaksın, doktorları dinleyeceksin ama kardeşim Allah'a sığınacaksın. Bugün bizim ülkede bakıyorsun kardeşim, dediler ki yatsı namazından sonra dualar olsun, salavatlar olsun, bir şeyler olsun. Bakıyoruz maalesef bugün bizim ülkemizde bu ezanı, bu salavatı alkışla, ıslıkla susturmaya çalışan zihniyet çıkıyor. Ya Allah Celle Celaluhu bu memlekete nasıl şifa versin kardeşim? Bugün bir tane cibiliyet yoksunu orada ezan okunurken, dua yapılırken bas bas bağırarak onu susturmak için oradaki aklı sıra dualar, ezanı susturmak için bağırarak konuşuyor. Ondan sonra diyoruz ki Allah'ım bize yardım et. Maalesef bizde bu kafalar olduktan sonra bizim memleket bir adım ilerleyemez. Biz Allah için uyarıyoruz. Allah rızası için Allah'a dönün diyoruz. Allah'a yalvarmaktan başka çaremiz yok. Bugün süper güç denilen ülkeler patır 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 düşüyor. İniyorlar aşağı. Amerika'sıymış, İtalya'sıymış, İspanya'sıymış, Almanya'sıymış, Hollanda'sıymış, Belçika'sıymış, İngiltere'siymiş. Hepsi ama hepsi şu anda mahvolmuş halde. Ama onlar bakıyoruz bugün elhamdülillah diyerek söylüyoruz bunu. Elhamdülillah Allah'a sığınıyorlar. Müslümanlar gibi amel etmeye çalışıyorlar. Biz de Allah'ın ipine sarılırsak bu ahvali atlatırız. Ama yoksa bizim bu sene Ramazan sevincimiz olmayacak. Bu sene kimse kimseye Ramazan'da oturmaya gitmeyecek. İftarlar olmayacak. İftar çadırları kurulmayacak. İftar programları yapılmayacak. Sahur programları yapılmayacak. Belki de bayramda büyüklerimizin elini bile öpmeye gidemeyeceğiz. Bakın, teravih bile kılamayabiliriz. Senede sadece otuz gün kıldığımız namaz, onu bile Allah Celle Celaluhu elimizden alabilir. Niye? Biz gevşek olduğumuz sürece. Anladık mı? Biz ne kadar ciddi, ne kadar <coughs> samimi olursak Allah Celle Celaluhu bizim ahvalimize göre bize acır ve inşallah bu belayı bizden def eder. Ama yoksa Allah muhafaza. <coughs> Şimdi Bunlarla alakalı fazla konuşmak istemiyorum çünkü sürekli konuşuyoruz, gündem bu ama bunların da konuşulması lazımdı. İnşallah özümüze dönelim, Allah'a dönelim. Allah'tan başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Nokta.